Cebeci istasyonunda bir Akşam üstü Kimse bilmiyordu bizi. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında. Bağdaş kurup oturmuştu acımsı buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. Bir başka türlüydü bütün insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bir bilinmez renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heyel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam. Bir yalnız duyuyorduk. Ağlıyordun. Ağlıyordun. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir kemen teli gibiydik. Ankara kalesinde bir eski çalar saat Bilmem kaçı vuruyordu Bir yağmur yağıyordu inceden ince İçimizdeki bin bir düşünce Harmanlar misali savruluyordu Islanmış bir ceylan yavrusu gibi Tiril tiril titriyordum Gitsek diyordum Yüreğimin ortasından deli gönlümce Sırılsıklam paramparça perme perişan Türküler söylüyordun, Ağlıyordum, ağlıyordun. Şimdi seni düşünüyorum cebeci yollarında. Rüzgarlar esiyor serin, paramparça düşmüş gönül ufkuma. İki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanmış hançer. Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan. Gel artık ne olursun.